Hafife alma, aşk bunu insana, bu kadar sanma delikanlım.
Bana yapılan saygısızlıktır iddia ediliyor. Aykut Kocaman'ın kendisi ayrılırken bu isimlerle ilgili ricacı olmuştu. Yani
Ricayla teknik ekip durmaz yani hiçbir yerde.
Ha, bu da yönetimin suçu o zaman.
Aykut Kocaman'ın bunu saygısızlık addetmesi de normal değil. Yani hepsi.
ama bir şey de var. Kendisinin Gelme durumu var. Günlerdir konuşuluyor.
Kendisinin gelme durumu yok. Kendisinin medyadaki bir takım Aykut Kocaman'la ilgili yapılan haberlerde Aykut Kocaman koku mukayesesi var.
Bilgiç zaten Sir Alex Ferguson'sun sen. Gürcan abi var.
Ama şunu söyleyebilirim. Aykut Hoca olsa söyleyebilirdi.
Aykut Kocaman'ın daha çok destekleyen medya mensuplarının Aykut Kocaman ismini bir şekilde Fenerbahçe ile ilgili haberlerde ve işte empoze etme var.
Ersun Yanal için de var Ersun Yanal için de var.
Ersun Yanal taraftar istiyor. Aykut Kocaman diye bağırmıyor taraftar. Aynı şey değil.
Tamam ama Şimdi
A Spor'da Emre Bol var.
Aykut Kocaman duracaktı. Slimani'yi alacaktın. Benzia'yı alacaktın. Bu takım açık ara şampiyon olurdu.
Tek tek ayrı maddeler olarak manşet. Yandaş medyası başladı hocanın. Çok iyi yandaş medyası vardır. Aykut Kocaman bir dünya antrenörüdür falan diyorlar. Aykut Kocaman'ı gazlayacağım diye. Ey Fenerbahçe'nin Aykut Kocaman yandaşı medyası.
Fenerbahçe medyası yok.
Aykut
Kocaman medyası var yani.
Hocanızı gazlayacaksınız diye biraz mantıklı şeyler söyleyin. Size akıl vereyim. Bak Volkan Demirel kalıyor haberi falan yapmayın. Zarar verirsiniz hocanıza. Ömer Ali Şahiner'i hediye ediyor filan gibi haberler yapmayın. Hocanıza zarar verirsiniz. Ali Çamdalı. Bir de Ali Turan'ı getirsin tam olsun.
Hocam öncelikle hayırlı kandiller diliyoruz. Ne soracağımı unuttum. <laughs> Belhanda'yı soracaktım hocam resmiyet kazandığı için.
Sakın yanlış anlamayın. Bu bir hesap sorma değil, sadece bilgi edinmek için. Ayıptır sorması Caner'i neden çıkardınız?
Bence söylediğiniz gibi ayıptır sorması.
Twitter'da yok Aykut Hoca'yı yuhalayalım, yok o hainler falan diyorlar hocalar için. Böyle bir şey yapılırsa Fenerbahçe tarihine çok büyük bir ayıp olarak geçer bu.
Bizim sızdırılan bilgilerimiz sadece maç verileri değildir. Antrenman programı, antrenman görüntüleri, antrenman performans verileri ve oynadığı maçlarla ilgili verileri 28 Haziran'dan itibaren 176 ayrı mesajla dışarıya yollanmıştır.
Orada başkan hata Başkan hata
bekledi. Ve giderken
Yani bunlar parayla alınabilen, parayla ulaşabilen bilgiler. Bunu herkes bu
Ama size özel yapıyor onu.
Hayır hayır, hepsini alınabilir. İstersen alabilirsin, ulaşabilirsin.
Şöyle, ben Fenerbahçe'nin o verilerini alamam.
Fenerbahçe'nin verilerini alabilir. Ya onu demiyorum ben sana. Üçüncü şahısların zaten bildiği bir şey yani.
Hayır. Ben şimdi evrenin koşu mesafeleri, şu...
Ne var canım bunda? Maç verilerini paylaşmışlar. Maç verileri zaten ortada var.
Dağ gibi Hürriyet Gazetesi arkasında hala diyor ki medya desteği yok diyor.
Şimdi onun için
dağ gibi arkanda.
Onun için hayır ben Aykut Kocaman'a inanıyorum.
Ben dünya çapında bir teknik adam olduğunu düşünüyorum Aykut Kocaman'ın. Yani öyle böyle değil. Detaycı, çalışkan, işi bilen, santim santim düşünen.
Hiçbir Fenerbahçeli oyuncu topu ayağına aldığında, başını kaldırdığında önünü boş görmedi. Abi taraftar ister ki 11 tane forvetle oynasın. Mümkün mü ya?
Öyle bir şey istemez taraftar. Sen artık eski bir
Hayır, abi ondan onu ister. Bak, forvet çıkar, forvet girer mi diyor. Bak tweetlere, en baba taraftar forumları bu kadar anlıyorlar futboldan yani. Bunu bu kadar biliyorlar.
Hayır, ben de öyle söylüyorum.
Hı?
Ben de öyle söylüyorum. Şu maçı
50 yaşında milli takım teknik direktörlüğü için aday bir teknik direktör Aykut Kocaman. Türkiye'nin en kaliteli, en değerli teknik direktörlerinden bir tanesi. Çok yakın zamanda burada ağırladık. Yani çok geniş bir vizyonu var.
Evet.
Birkaç bin kelimeyle Türkçe konuşan, kendini çok iyi ifade eden, belki de Türk sporunda kendini en iyi ifade eden adam.
Muhabir, Fenerbahçe muhabirlerinin tamamı zaten seni çok sever. Ki Hürriyet muhabiri de başta. Ertuğrul Özkök, Aziz Bey'in uçağında 2 A'da oturuyor. Sana karşı bir tane eleştiri yapmaz. Rüştü takım arkadaşın, Fatih Terim'e mektuplar yazan Rüştü Reçber, sana hocayı da anlamak lazım der. Hürriyet spor sayfaları tamamen arkanda. Hiç birbirimizi kandırmayalım. Ben hiçbir şeyden anlamasam gazetecilikte anlarım. Geçelim sabaha. Böyle lamba gibi Rıdvan Dilmen'i böyle yarım sayfa çaktılar. Hocanıza sahip çıkın. Rıdvan Dilmen de senin arkanda değilse daha kim arkasında arkanda bilmiyorum artık. Gürcan.